Osmanlı-Avusturya ilişkileri. Birinci dönem savaşlar bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı yılları arasında meydana gelmiştir. Bu dönemdeki savaşlar arkadaşlar bin altı yüz altı yılındaki Zitvatorok Anlaşması'yla son bulmuştur. Bu savaşlar sırasında Osmanlı Devleti'nin kazandığı büyük bir meydan savaşı vardır. bin beş yüz doksan altı yılında Haçova Meydan Savaşı Avusturya'ya karşı kazanılmıştır. bin beş yüz yirmi altı yılındaki Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra Avrupa orduları Osmanlı Devleti'nin karşısına çıkmamışlardı. İlk defa burada büyük bir Avrupa ordusu bir meydan savaşı için Osmanlı ordusunun karşısına çıkmış fakat yine Osmanlı Devleti'ni yenmeyi başaramamışlardır. Bu büyük zafere rağmen savaşların devamında istenilen başarı elde edilememiş ve bin altı yüz üç yılında da Doğu'da İran savaşlarının başlaması üzerine sevgili öğrenciler bin altı yüz altı yılında Zitvatoruk Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti Kanije, Estergon ve Eğri kalelerini Avusturya'dan almayı başarmıştır. Fakat Avusturya İmparatoru protokol bakımından Osmanlı sadrazamına değil de padişahına eşit sayılacak maddesiyle Osmanlı Devleti bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması'yla Avusturya'ya karşı sağlamış olduğu üstünlüğü Zitvatoruk Anlaşması'yla kaybetmiştir. Hatırlarsanız bin beş yüz otuz üç yılında Kanuni devrinde yapılan İstanbul Anlaşması'yla denilmişti ki Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına denktir. Böylece siyasal üstünlüğümüz Avusturya'ya kabul ettirilmişti. Fakat burada Avusturya İmparatoru, Avusturya Kralı padişahımıza denk sayıldığından dolayı bin altı yüz altıdaki Zitvatoruk Anlaşması'yla siyasal üstünlüğümüz Avusturya karşısında ortadan kalkmıştır. bin altı yüz altmış iki altmış dört savaşları. Bu savaşların nedeni sevgili öğrenciler Avusturya'nın Erdem'in iç işlerine karışmasıdır. Bunun üzerine başlayan savaşlar Osmanlı Devleti'nin üstünlüğüyle sona ermiştir ve Avusturya'nın isteği üzerine bin altı yüz altmış dört yılında Vasvar Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşma ile Osmanlı Devleti'ne Uyvar ve Novgorod kalelerini bırakmıştır Avusturya ve Avusturya'dan alınan son toprak parçası da arkadaşlar bu Uyvar ve Novgorod kaleleridir. Osmanlı ile Avusturya arasında arkadaşlar bin altı yüz seksenli yılların başında mücadeleler yeniden başlamıştır. Mücadelelerin yeniden başlamasının nedeni bu dönemde Avusturya'nın idaresi altındaki Macarların ayaklanarak Osmanlı Devleti'nden yardım istemesidir. Devrin sadrazamı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa da Padişah dördüncü Mehmet'i ikna ederek sefere çıkmıştır. Sefer İkinci Viyana kuşatmasına dönüşmüştür. Osmanlı Devleti Viyana'yı düşürmek üzere iken Kırım Hanı'nın da ihanet etmesi neticesinde Tuna Nehri üzerindeki köprülerden rahatlıkla geçen Lehistan ordusunun Osmanlı ordusunu arkadan vurmasıyla Osmanlı ordusu iki ateş arasında kalmış ve yenilerek Belgrad'a kadar çekilmek zorunda kalmıştır bin altı yüz seksen üç yılında. Osmanlı Devleti'nin bu ağır yenilgisi üzerine Avrupa'da Papa'nın girişimiyle Osmanlı Devleti'ne karşı Kutsal İttifak kurulmuştur ve bu Kutsal İttifak'la Osmanlı Devleti yaklaşık on altı yıl savaşmak zorunda kalacaktır. Bu ittifaka Avusturya, Venedik, Rusya, Lehistan ve Malta katılmıştır. Biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi bu ittifakın kurulmasında Papa'nın büyük etkisi vardır. Kutsal İttifak Devletleri ile on altı yıl süren savaşlarda başarısız olan Osmanlı Devleti bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması'yla savaşlara son vermeyi kabul etmiştir. Karlofça Anlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin önemli oranda toprak kaybettiğini görüyoruz. Macaristan ve Erdel Avusturya'ya bırakılmıştır. Kanuni döneminden beri Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında Macaristan'ın tamamına hakim olma mücadelesi vardı ve Osmanlı Devleti Macaristan'ın üçte ikisine hakim olmayı Kanuni devrinde başarmıştı. Kuzey Macaristan ise Avusturya'nın elindeydi. Bu döneme kadar süren mücadelelerde ise bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması'yla Avusturya'nın büyük bir başarı yakaladığını görüyoruz. Bu Macaristan ve Erdel bölgesinin e, Avusturya'ya bırakılmasıyla e, Osmanlı Devleti'nin elinde sadece Banat ve Temeşvar bölgeleri kalmıştır Macaristan coğrafyasına ait olarak. Ukrayna ve Bucaş Anlaşması'yla almış olduğumuz Podolya Lehistan'a bırakılmıştır. Burada da büyük toprak kaybı söz konusu. Dalmaçya kıyıları ve Mora Yarımadası da Venedik'e bırakılmıştır. Kutsal İttifak Devletleri içerisinde yer alan Rusya ile ayrıca bir anlaşma imzalanmıştır ki bu anlaşma bin yedi yüz yılındaki İstanbul Antlaşması'dır. Bu anlaşmayla da sevgili öğrenciler Azak Kalesi Rusya'ya bırakılmıştır. Yine Rusya'nın İstanbul'da elçi bulundurmasına izin verilmiş ve Rusların Kudüs'ü serbestçe ziyaret etmesine de yine bu anlaşmayla izin verilmiştir. Azak Kalesi'ni alan Ruslar Azak Denizi vasıtasıyla Karadeniz'e çıkma imkanını yakalamışlardır.
Avrupa'da Karlofça Antlaşması'yla ilk kez büyük oranda toprak kaybeden Osmanlı Devleti gerileme dönemine girmiştir. Karlofça Antlaşması'yla sevgili öğrenciler, Osmanlı Devleti Avrupa karşısında savunmaya çekilmiştir ve Avrupa'nın taarruz dönemi başlamıştır. Avrupa karşısında Türklerin bu savunma durumu bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki Sakarya Savaşı'na kadar devam etmiştir. Bir diğer önemli nokta, gerileme döneminde Osmanlı Devleti Karlofça ve İstanbul anlaşmalarıyla kaybettiği yerleri geri almaya çalışacaktır. Fakat burada kaybettiği toprakların tamamını maalesef hiçbir zaman geri alamayacaktır. on yedinci yüzyıl isyanları. Evet, Osmanlı Devleti'nin dış politikadaki olaylarını, gelişmelerini işledik. Şimdi içerideki gelişmelere geçiyoruz. on yedinci yüzyılda isyanlar, İstanbul isyanları, diğer adıyla merkez isyanları. Merkez isyanları ifadesini gördüğümüzde arkadaşlar bu isyanların İstanbul'da çıktığını anlamamız gerekiyor. Bu isyanlar Kapıkulu ocakları tarafından, özellikle de Yeniçeriler tarafından çıkarılmış olan isyanlardır. Bu isyanlara zaman zaman halkın ve ulemanın da katıldığı görülmüştür. İstanbul isyanlarının nedenleri Yeniçeriler arasında devlet ocak içindir anlayışının hakim olması. Önceden ocak devlet içindir anlayışı vardı ve Yeniçeriler devlet için, millet için önemli fedakarlıklarda bulunuyorlardı. Fakat devlet ocak içindir anlayışı Yeniçeriler arasında hakim olunca bu sefer Yeniçeri ocağı veya genel manada Kapıkulu ordusu devletten kendi çıkarlarıyla ilgili olarak beklentilere girmişlerdir ve bu beklentiler karşılanmadığında sık sık ayaklanmışlardır. Cülüs bahşişi ve ulufe dağıtımında aksaklıklar yaşanması. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda ekonomi bozulmuştu. Onun nedenlerini de anlatmıştık. Ekonominin bozulmasına bağlı olarak padişah değişikliğinde dağıtılması gereken cülüs bahşişi bazen geciktirilmiştir. Bunu bahane eden Yeniçeriler ayaklanmışlardır. Yine Yeniçerilerin üç ayda bir aldıkları ulufe adında maaş vardı. Bu maaş da zaman zaman gecikmiştir ekonominin bozulmasından dolayı. Bazen de ayarı düşük altın parayla dağıtılmıştır ulufe denilen maaşlar. Bu da Yeniçeri askerinin isyan etmesine neden olmuştur. Bazı yöneticilerin Yeniçerileri çıkarları doğrultusunda kullanmaları, özellikle siyasi açıdan bir devlet adamı rakibi olarak gördüğü bir başka devlet adamını saf dışı bırakmak için Yeniçeri'yi, askeri kışkırtmıştır. Bu da Yeniçerilerin ayaklanmasında bir diğer etkendir. Yeniçeri ocağında disiplinin bozulması da isyanların bir diğer nedenidir.
İstanbul isyanlarının sonuçlarında neler ortaya çıktı? Yeniçeriler ayaklanmışlardır ve ayaklandıklarında isteklerinin yerine geldiğini görmüşlerdir. Bu da Yeniçerilerin güçlerini anlamalarına, daha fazla ayaklanmalarına ve yönetim üzerindeki etkinliklerini de artırmalarına neden olmuştur. Yeniçeriler aynı zamanda ıslahatlara karşı tavır almışlardır. Bu da devletin ilerlemesini, gelişmesini, ayakta kalmasını sağlayacak ıslahatların yapılamamasına ya da yarım kalmasına neden olmuştur ki bu da devletin yıkılış sürecine girmesinde etkili olmuştur. Yeniçerilerin başlattığı önemli isyanlar ikinci Osman'a karşı yapılan isyan ile dördüncü Mehmet devrinde yapılan isyandır. Yeniçeriler birçok kez ayaklanmış olmakla beraber bu dönemdeki en önemli iki isyan bu isyanlardır. Bu isyanlardan ikinci Osman'a karşı yapılan isyan neticesinde ikinci Osman tahttan indirilerek öldürülmüştür. ikinci Osman Yeniçeriler tarafından tahttan indirilen, öldürülen ilk Osmanlı padişahıdır. dördüncü Mehmet devrinde ise ayaklanan Yeniçeriler otuzdan fazla devlet adamının idam edilmesine neden olmuşlardır. Celali isyanları, sevgili öğrenciler, Celali isyanları Anadolu'da çıkmıştır on yedinci yüzyılda. Dolayısıyla Celali isyanı deyince bu isyanın Anadolu coğrafyasında çıkan bir isyan olduğunu anlamamız gerekiyor. Anadolu'da asker kaçaklarının ve güçlü ailelerin çıkardığı, iş bulamayan medrese öğrencilerinin ve başıboş Leventlerin katıldığı isyanlardır. Leventler deniz askerleri oluyor arkadaşlar. Celali isyanlarının nedenleri tımar sisteminin bozulmasına bağlı olarak topraklarını terk eden köylülerin işsiz kalması, işsiz kalan bu köylerde devlete karşı ayaklanan insanlar tarafından kolaylıkla kandırılmış ve ayaklanmalara katılmaları sağlanmıştır. Devşirme kökenli devlet adamlarının Anadolu'da halkla kaynaşamaması, bu da isyanların bir diğer nedenidir. Asker kaçaklarının Celali isyanlarına katılmaları, biraz evvel ikinci Osman döneminde işte Hotin'e sefer yapıldığını ve askerin isteksizliği yüzünden istenilen neticenin alınamadığını ifade etmiştik. Savaş alanına kadar giden askerin isteksizliği söz konusu olduğu gibi bir de savaş alanına gitmeyen yolda ordudan kaçan askerler mevcuttur. Bu askerler Anadolu'da eşkıyalık yaparak ordu tekrar dönünceye kadar geçimlerini sağlamışlardır ve bu halkla olumsuzluk meydana getirmiştir. Yine bu askerler e, o dönemde çıkan Celali isyanlarına da katılmışlardır. Anadolu'da asayiş ve güvenliğin bozulması, bu da isyanların bir diğer nedenidir. Bu dönemde çıkan önemli Celali isyanlarına bakacak olursak Can Bolatoğlu, Katırcıoğlu, Deli Hasan, Kalendaroğlu, Karayazıcı gibi kişiler öncülüğünde Celali isyanları çıkmıştır. Osmanlı yönetimi bu isyanları kuvvet ve şiddet yoluyla bastırmış, halkın isyan etmesinin, insanların isyan etmesinin nedenlerini tam olarak araştırmamış ve bu nedenleri ortadan kaldıramamıştır. Dolayısıyla da bir isyan bastırıldıktan sonra sebepleri ortadan kaldırılmadığından dolayı belli bir süre sonra Anadolu'nun başka bir coğrafyasında başka bir Celali isyanı çıkmıştır. Bu da devletin gücünü önemli oranda içeride harcamasına neden olmuştur. Konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak, aşağıdakilerden hangisi Celali isyanlarının nedenlerinden biri değildir? İltizam sisteminin kaldırılması. Sevgili öğrenciler, iltizam sistemi on dokuzuncu yüzyılda kaldırılmıştır. Halbuki Celali isyanları on yedinci yüzyılda yaşanmıştır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Diğer seçenekleri okuyalım. Yani Celali isyanlarının nedenlerini: halkın ödeme gücünün azalması, ödeme gücü azalan halk arkadaşlar, yani ekonomik sıkıntı çeken halk devletten memnun olmadığı için ayaklanmıştır. Savaşların uzun sürmesi ve başarısız olması da halkın nazarında devletin saygınlığını yitirmesine ve halkın ayaklanan insanlara katılmasına, bu ayaklanmaların çıkmasına neden olmuştur. Halkın devlete olan güven ve bağlılığının azalması da yine isyanların nedenlerindendir. Çünkü devletine bağlı olan, devletine saygı duyan insanlar, halk devlete karşı ayaklanmazlar. Yüksek oranda vergi ödemek zorunda kalan köylünün toprağını bırakmak zorunda kalması, bu da arkadaşlar ekonomik açıdan zor durumda kalan köylü kesiminin Celali isyanlarına katılmasına ya da bu isyanlara destek vermesinde etkili olmuştur. Celali isyanlarının sonuçları, Anadolu'da sürekli olarak isyan çıktığından ve bu isyanlar bastırılırken bir takım olumsuzluklar da yaşandığından dolayı devlete karşı güven sarsılmıştır. Ayan adı verilen güçlü kişiler halk üzerinde otorite kurmaya başlamışlardır. Çünkü bu isyanlar yüzünden Anadolu'da merkezi otorite zayıflamıştır sevgili öğrenciler. Otorite zayıflayınca da değişik bölgelerde hakimiyet kuran ve kendilerine ayan denilen kişiler o bölgede otorite tesis etmişlerdir. Bu da merkezi otoritenin daha da zayıflamasına neden olmuştur.
İç kargaşanın, isyanların olduğu veya savaşların olduğu yerde arkadaşlar üretim faaliyetleri doğal olarak aksar. Anadolu'da Celali isyanları çıktığından dolayı doğal olarak üretim de azalmıştır. Bu da Anadolu'da ekonominin bozulmasına neden olmuştur. Daha geniş açıdan bakacak olursak devletin hazine gelirlerinin de azalmasına neden olmuştur. Köylerde can güvenliği kalmadığından dolayı şehirlere göçler artmıştır. Bu da köylü şehirli arasındaki dengenin bozulmasına neden olmuştur. Köylerden şehirlere ya da şehirlerden köylere yapılan göç hareketlerine sevgili öğrenciler yatay hareketlilik adı verilmektedir. Celali isyanları biraz evvel de söylemiştik, kuvvet ve şiddet yoluyla bastırılmıştır ve gerekli tedbirler alınamadığından, bu isyanların nedenleri ortadan kaldırılamadığından dolayı birçok defa Anadolu'da Celali isyanı çıkmıştır. Önemli bir bilgi, İstanbul ve Celali isyanları yönetime karşı değil, şahıslara yönelik çıkmış isyanlardır. Yani diğer ifadeyle rejimi yıkmaya, mevcut sistemi yıkmaya yönelik isyanlar değildir bu isyanlar. Şahıslara karşı yapılmıştır. O yüzden mesela ikinci Osman'ı tahttan indirip öldüren Yeniçeriler bir başka hanedan iş başına getirmemişlerdir. Ya da başka bir yönetim şeklini benimsememişlerdir. Aynı hanedandan bir başka şehzadeyi tahta çıkarmışlardır.